Değerli yurttaşlarım, bugün yirmi sekiz Şubat, siyasal İslamcı teröre karşı mücadelenin sembol günü. Eğer yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi M G K kararları uygulansaydı, FETÖ ile paralel devlet yapılanması oluşmaz ve on beş Temmuz kalkışması gerçekleşmezdi. Dün yirmi yedi Şubat'tı. Terör elebaşının adeta barış elçisi gibi tanıtılıp törenlerle mektubunun okunduğu gün. Bilinmeli ki yirmi yedi Şubat artık siyasal Kürtçü teröre karşı mücadelenin sembol günüdür. Bakın, daha ilk günden Suriye'de Y P G elebaşı Kobani isimli terörist dünkü çağrı ile silah bırakmayacaklarını açıkladı. Sonra Binali Yıldırım yeni anayasa vurgusu yaptı ve anayasa altmış altıncı maddedeki vatandaşlık bağını değiştirmekten söz etti. Yani artık resim net, niyet belli. İkinci açılım ile Türkiye'de ulus devletin, üniter laik devletin hedef alındığı açıkça görülüyor. Daha açık bir ifadeyle yeni açılım ile sözüm ona terör örgütünün fesih edilmesi konuşuluyor ama Türk-Kürt-Arap Federasyonu girişimiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin fesih edilmesi tehlikesi önümüzde. Zafer Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ Silivri cezaevinde. Bizler vatanın her köşesinde milli, üniter, laik devletimizi savunmaya devam edeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.